Dan merhaba. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani ben bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar. Uf, yani bugün arkadaşlar yani gördüğünüz gibi ne diyeyim yani. Arkadaşlar, dün arkadaşımla Murder Mystery oynuyordum. Arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi dün katil beni öldürürken sinirden Nika dedim. Biliyorsun Nika ne olduğunu yani şimdi diyemem yani. Kötü bir kelime biliyorsunuz. Kötü bir kelime olduğu için arkadaşlar o yüzden söyleyemiyorum. Irkçılıkla ilgili arkadaşlar. Sinirden Nika yazdım ve arkadaşlar maalesef şu anda bir gün banlandım arkadaşlar. O yüzden video çekemiyorum, kusura bakmayın. Benden video bekliyor olabilirsiniz. İşte arkadaşlar burada diyor ki işte Roblox böyle dizin böyle işte ırkçılıklara, ayrımcılara izin vermez diyor. Bu tür ırkçılık davranışlara izin vermez diyor. Zaten arkadaşlar reason yani sebebi ayrımcılık. Discriminatory ayrımcılık demek arkadaşlar, ayrımcılık. Ayrımcılık yapmışım arkadaşlar. Zaten doğru yani dedim. Doğru yani adam dedi. Ayrımcılık yaptım bildiğiniz yani, ne yapayım arkadaşlar. Maalesef. Bir gün banlıyım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hoşça kalın. Bay bay.